Bu arada Falcon dokuzda seksen kilometrede dünyaya doğru hızla yaklaşıyor. yedi bin dört yüz kilometre bölü saatle yaklaşıyor. Muazzam hızlar. Tabii bir anda yavaşlayacak inmeden önce.
Hand side of your screen.
Evet. Ve evet, Falcon dokuz yavaşlama ateşlemesini yaptı.
Falcon dokuz
And right on time, you can see on your left-hand screen that the entry burn has begun.
ne kadar hızlı bir şekilde yavaşlıyor zaten sol tarafta görüyoruz.
There's three engines on that first
Evet, muazzam bir, e, yavaşlama, muazzam bir hız değişimi söz konusu.
About a two and a half second burn, vehicle down as it's
Dolayısıyla tabii kaç olduğunu bilmiyorum ama üzerinde yüksek bir G var şu anda Falcon dokuzun. Crew Dragon da yirmi bin kilometreye ulaştı. Bir yedi bin kilometre daha arttıracak hızını.
down on that first burn.
Ardından muhtemelen, e, motorunu kapatacak.
Cool part about this, uh, with the stage one vehicle returning back to Earth, is we get to fully utilize the atmosphere.
Evet, yirmi beş kilometre, yirmi dört kilometre, yirmi üç kilometre. Tabii şu an orada hava karanlık olduğu için inişi net olarak görememe ihtimalimiz var.
Uh, on the vehicle. So we use that entry burn to help slow the vehicle down. Then we utilize the atmosphere, uh, and the drag from the atmosphere to slow the vehicle down. And then we do have one single burn for the landing burn.
Evet.
Evet, dokuz kilometre ve hala hızı iki bin.
Son dokuz kilometre.
Muazzam bir yavaşlama yani. <laughs> İnanılmaz bir
Evet.
And next up will be SECO one, and that is second stage engine cutoff one, and that'll be on the second stage.
yavaşlama.
That M V A C engine on your right-hand screen will shut down and allow the vehicle
Ve evet, biraz sonra, e, ikinci aşama yirmi yedi bine ulaşıldı. Biraz sonra kapatılacağını söyledi. Evet, kapatıldı şu anda.
shut down.
yirmi yedi bine ulaştık. yirmi sekiz bine ulaştıktan sonra küsuratlı değeriyle.
Burn on the stage should be starting up here shortly.
Ve evet, bu arada Falcon dokuz Suicide Burn'ünü yaptı.
Landing burn has
Ölüm ateşlemesini yaptı ve son ateşlemesi bu inmeden önce. Ve evet, yere yaklaştığını görüyoruz şu anda zaten.
Launch escape system disarmed.
Evet, sağ tarafta da
Copy that, SpaceX, and we show the same.
harika <laughs> yayın kesilmedi iniş esnasında.
Drone, drone gemisini görüyoruz ve
Müthiş. Evet, drone ship'e
happening right there.
başarılı bir inişle beraber.
normalde, e, çoğunlukla bu iniş esnasında drone ship'in bağlantısı kesilirdi ve böyle izleyemezdik. Şu anda net olarak izleyebildik. Harika bir görüntüydü.
Evet, ge- gerçekten süper bir görüntüydü yani.
Engine shutdown and insertion of the